Evet, kıymetli Akçakocalar, biz e, ilçemizdeki eksikleri e, yine e, sizlerle paylaşıyoruz. Tabi bu bizim muhalefet görevimiz. Bazen bunu yadırgayanlar çıksa bile biz yine görevimizi yapıyoruz. E, nereden geldik? Nazımbey köyünden üç buçuk kilometre yol güzergahı çok güzel olan, sizlere de tavsiye edebileceğim bir yoldan geldik. Bu yolun uzunluğu yaklaşık üç buçuk kilometre. Nazımbey köyündeki köylüler bu yolu Kocaali'ye gitmek için, e, Karasu'ya gitmek için kullanıyorlar kestirme diye. E, ama yol çok bozuk. E, bir koa hastası olan bir hastamız da varmış. E, hem ona yardımcı olmak amacıyla bu yolun neye ihtiyacı var? Küçücük bir devletin şefkatli ellerine ihtiyacı var. on beş yirmi gün önce buraya yine e, iktidar e, yanları gelmişler, iktidar e, temsilcileri gelmişler. E, buralarda incelemeler yapmışlar ve köylüyle bu yolu da konuşmuşlar. E, kısa zamanda yapılacağını da belirtmişler. Biz e, ne demek istiyoruz? Bu işin de takipçisi olacağız. Herkese iyi günler.